Merhaba arkadaşlar, ben Efe ve bugün sizlerle yeni bir Texture tanıtımı yapacağız. Merhaba arkadaşlar, ben Efe ve bugün sizlerle yeni bir videoda daha beraberiz. Ee, çok hızlı konuştuğumu biliyorum, evet. Ee, yapacak bir şey yok. Ee, bugün sizlerle Texture tanıtımı map'ini oynayacağız. Map bu da. Bu ben yapmadım tabi. Ee, şurada şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yedi, altı, sekiz, dokuz, on. Neyse bakalım, normal bunlar böyle. Bu oyunun şey hali böyle yumuşamış. <laughs> Yumuşamış. Yemekleri çok beğendim ama yemekler çok güzeldi. Altın elma alacağım. Yenilmiyor ama olsun, götüne sokuyor böyle çat çat yapıyor. Şimdi normal böyle gördüğünüz gibi hmm, elmaslar falan. Bu nasıl desem böyle de- değişik bir şey ya. Bloklar yazmış arkadaş buraya. Ha ha bak bu bloklar, tamam. Şöyle bloklar. Bloklar şöyle. Şöyle. Görüyorsunuz burada slime var zaten, onu kesin. Sikam yürü buradan. Ee, şöyle pistonlar falan. Ee, orada gördüğünüz gibi işte. Ve şurada da köyümüz var arkadaşlar. Ha, öğrendim artık bu map'i, kaç kere oynadım bilmiyorum ben de. Öğrendim. Neyse düşelim. Düşmüyor arkadaş. Arkadaş düşmüyor. Aa, düşmüyor, beni sinir etti. Krize gireceğim şimdi burada. Sabah yap diyor. Zaten sabah şu yağmuru bir şey yapsak yoksa ağlayacağım ben şimdi. Neyse tarla, kılıçlar. Kılıçlar gördük, tarlaya gidelim. Hmm. Güzel. Oha, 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 çüş, çüş. Neyse arkadaşlar, bu videoyu da burada bitireyim o zaman. Hmm, başka, pardon, başka bir sürü tekstür tanıtımı gelecek. Bir tek bu değil yani. Bu da bir seri gibi bir şey olabilir. Ee, neyse, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.